私を閉じ込めたのはお前らか。
Merhaba oyun severler. Bugün sizlere büyük merakla beklenen MMORPG oyunu Throne and Liberty hakkında detaylı bilgiler sunacağım. Bu video oyunun hikayesini, karakterleri, haritaları ve oynanış mekaniklerini kapsayan bir tanıtım olacak. Hadi başlayalım. Hikaye ve Dünya. Throne and Liberty'nin hikayesi Solstium adlı bir dünyada geçiyor. Bu dünya, Sauron benzeri bir kötülük lordu olan Kazar'ın tehdidi altında. Solstium'un halkı, Kazar'ın fetihlerini durdurmak için Silavet Yıldızı'nın parçalarını kontrol etmek için mücadele ediyor. Oyuncuların büyük olasılıkla Kazar'a karşı savaşan direniş grubuyla ittifak kurması bekleniyor. Oyunda keşfedebileceğiniz birçok farklı bölge var. Castleton, Monolith Wastelands, Carmine Forest ve Lizard Island gibi. Karakterler Throne and Liberty'de her biri kendi benzersiz yeteneklerine ve geçmiş hikayelerine sahip birçok karakter var. İşte öne çıkan birkaç karakter: Eldrin, direnişin lideri ve Silavet Yıldızı'nın muhafızı. Eldrin, güçlü bir savaşçı ve büyücü kombinasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Liora, Monolith Wastelands'ten gelen gizemli bir büyücü. Karanlık büyülerde uzmanlaşmış ve Kazar'a karşı kişisel bir intikam arayışında. Thane, Castleton'un cesur bir savaşçısı. Kılıç ve kalkan ustası olup defansif yetenekleriyle tanınıyor. Seraphine, Carmine Forest'ın koruyucusu ve doğa büyücüsü. Doğa güçlerini kontrol edebilme yeteneğiyle iyileştirme ve destek büyülerinde uzman. Oynanış mekanikleri Throne and Liberty, geleneksel sınıf tabanlı sistemler yerine oyuncuların savaş yeteneklerini belirleyen çeşitli silah türlerine dayanıyor. Oyuncular kılıç ve kalkan, büyük kılıç, hançerler, yaylar, asa ve kitap gibi silahları kullanabilir. Ayrıca iki farklı silah seti donatıp savaş sırasında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Bu mekanik özellikle The Elder Scrolls Online hayranları için tanıdık gelecektir. Dinamik hava ve zaman sistemi oyun, değişken hava koşulları ve gece-gündüz döngüleri içeriyor. Bu sistemler sadece görselliği etkilemekle kalmayıp aynı zamanda belirli zamanlarda erişilebilen özel içeriklerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Rüzgarın yönü ve hızı gibi faktörler okçuların isabet oranlarını doğrudan etkileyebiliyor. Haritalar ve bölgeler Throne and Liberty'nin dünyası keşfedilmeyi bekleyen geniş ve detaylı haritalarla dolu. İşte bazı önemli bölgeler: Castleton, büyük kaleleri ve savaş meydanlarıyla bilinen cesur savaşçıların evi. Monolith Wastelands, tehlikeli canavarlar ve gizemli kalıntılarla dolu keşfedilmeyi bekleyen çorak topraklar. Carmine Forest, büyülü yaratıkların yaşadığı yoğun ağaçlarla kaplı bir orman. Bu bölge doğa büyücüleri ve koruyucuların evi. Lizard Island, Egzotik yaratıkların yaşadığı gizemli ve tehlikeli bir ada. Maceraperestler için eşsiz bir keşif alanı. PvE ve PvP içerikleri. Throne and Liberty'de bol miktarda PvE zindanları ve dünya bossları bulunuyor. Bu bosslar dünyadaki belirli bölgeleri PvP alanlarına dönüştürebilir. Bu da diğer oyuncularla karşılaşma riskini artırır. Ayrıca hayvanlara dönüşüm özelliği sayesinde dünyayı daha hızlı gezebilir ve çeşitli görevleri tamamlayabilirsiniz. Item kasma ve loot sistemi. Throne and Liberty'de ekipmanlar karakter gelişimi ve savaş gücünün temel taşını oluşturuyor. Ekipmanlar farklı nadirlik seviyelerine sahip. Yaygın, beyaz, sıradan, yeşil, nadir, mavi, epik, mor ve efsanevi, sarı. Nadirlik seviyesi arttıkça ekipmanın gücü ve bulunma zorluğu da artıyor. Ekipmanlar düşmanlardan düşebilir, görevler sonucunda kazanılabilir veya ticaretle elde edilebilir. Oyuncular zindanlar ve açık dünya etkinliklerinde güçlü düşmanlarla savaşarak değerli ekipmanları toplayabilirler. Özellikle zindanlar ekipman ve materyal toplamak için önemli bir kaynak sağlar. Örneğin Dimensional Circle zindanları seviyeniz arttıkça daha zor hale gelir ve daha değerli ödüller sunar. Crafting ve geliştirme. Crafting, Throne and Liberty'de önemli bir yer tutuyor. Oyuncular topladıkları malzemelerle kendi ekipmanlarını üretebilir ve mevcut ekipmanlarını geliştirebilirler. Geliştirme sürecinde büyü taşı adı verilen özel taşlar kullanılır ve bu taşlar ekipmanın seviyesini artırır. Yüksek seviye ekipmanlar daha fazla büyü taşı gerektirir ve bu taşlar da görevlerden, etkinliklerden veya ticaretle elde edilebilir. Canavarlar. Throne and Liberty'deki canavarlar oldukça çeşitli ve her biri farklı stratejiler gerektiriyor. İşte oyunda karşılaşabileceğiniz bazı canavarlar hakkında bilgiler. 1. Goblinler özellikleri: küçük ve çevik yaratıklar. Gruplar halinde saldırır ve hızlı hareket ederler. Göründüğü yerler genellikle ormanlık alanlarda ve mağaralarda bulunurlar. Saldırıları keskin bıçaklarla yakın dövüş saldırıları yaparlar. Bazıları ise zehirli oklar kullanır. 2. Troller özellikleri: büyük ve güçlü yaratıklar, yüksek sağlık puanına sahiptirler ve güçlü fiziksel saldırılar yaparlar. Göründüğü yerler dağlık bölgelerde ve nehir kenarlarında bulunurlar. Saldırıları güçlü yumruklar ve yer sarsıcı saldırılar yaparlar. Taş ve ağaçları silah olarak kullanabilirler. 3. Elementaller özellikleri: Doğanın güçlerinden oluşan büyülü yaratıklar. Ateş, su, toprak ve hava elementallerine rastlanabilir. Göründüğü yerler doğal elementlere yakın bölgelerde, örneğin volkanik alanlarda, nehirlerde, ormanlarda ve yüksek dağlarda bulunurlar. Saldırıları elemental saldırılar yaparlar. Ateş elementalleri alev topları fırlatır, su elementalleri su püskürtür, toprak elementalleri kaya fırlatır ve hava elementalleri güçlü rüzgar darbeleri yapar. 4. Ejderhalar özellikleri: Oyunun en güçlü yaratıkları arasında yer alır, devasa boyutları ve yıkıcı güçleri ile bilinirler.
Göründüğü yerler genellikle yüksek dağlarda ve gizli mağaralarda yaşarlar. Saldırıları ateş nefesi, güçlü kuyruk darbeleri ve pençeleri ile saldırırlar. Bazı ejderhalar büyü yapma yeteneğine de sahiptir. 5. Gölge canavarları özellikleri: karanlık ve gölge büyülerine sahip yaratıklar. Görünmezlik ve teleportasyon gibi yeteneklere sahiptirler. Göründüğü yerler genellikle karanlık ormanlarda ve terk edilmiş yerleşim yerlerinde bulunurlar. Saldırıları fiziksel saldırılar yapmanın yanı sıra düşmanlarını korkutma ve zayıflatma büyüleri kullanırlar. 6. Lichler özellikleri: güçlü nekromantik büyücüler. Ölümsüzdürler ve iskelet orduları çağırabilirler. Göründüğü yerler harabeler ve mezarlıklar gibi karanlık yerlerde yaşarlar. Saldırıları güçlü karanlık büyüler yaparlar. Ayrıca ölülerin ruhlarını kontrol edebilirler ve düşmanlarına karşı kullanabilirler. 7. Devler özellikleri: insanlardan çok daha büyük ve güçlü yaratıklar, yavaş hareket ederler ama çok güçlü vururlar. Göründüğü yerler yüksek dağlar ve geniş açık alanlarda bulunurlar. Saldırıları devasa kollarıyla güçlü yumruklar atarlar. Ayrıca taş fırlatma yetenekleri de vardır. Bu canavarlar Throne and Liberty'nin tehlikeli dünyasında karşılaşabileceğiniz bazı örneklerdir. Her biri benzersiz özelliklere ve saldırı yöntemlerine sahiptir. Bu yüzden her birine karşı farklı stratejiler geliştirmeniz gerekecek. Deneyim, XP ve seviye atlama sistemi. Throne and Liberty'de karakterinizin seviyesini yükseltmek için deneyim puanları, EXP, toplamanız gerekmektedir. EXP kazanmanın çeşitli yolları vardır. Görevler, quests, ana ve yan görevler tamamlandığında deneyim puanları kazanırsınız. Bu görevler genellikle hikaye ilerlemesi, NPC'lerle etkileşimler ve çeşitli oyun içi aktiviteleri içerir. Düşmanları öldürme, Monster Killing, farklı bölgelerde karşılaşacağınız canavarları ve düşmanları yenerek EXP kazanabilirsiniz. Zorlu düşmanlar ve boss savaşları daha fazla EXP kazandırır. Zindanlar, Dungeons. Zindanlar hem tek başınıza hem de grup olarak katılabileceğiniz alanlardır. Zindanlarda bulunan güçlü düşmanlar ve bosslar yenildiğinde yüksek miktarda XP elde edersiniz. Etkinlikler, Events. Oyunda düzenlenen özel etkinliklere katılarak ekstra EXP kazanabilirsiniz. Bu etkinlikler genellikle sınırlı süreli olup büyük ödüller sunar. Günlük ve haftalık görevler, günlük ve haftalık görevleri tamamlayarak düzenli olarak XP toplayabilirsiniz. Seviye atlama: XP biriktikçe karakterinizin seviyesi artar. Seviye atladıkça karakteriniz daha güçlü hale gelir ve yeni yetenekler ve ekipmanlar kullanabilir hale gelirsiniz. Seviye atlama süreci şu şekildedir. XP barı, karakter ekranında bir XP barı bulunur. Bu bar bir sonraki seviyeye ulaşmak için ne kadar XP gerektiğini gösterir. Stat ve beceri puanları. Her seviye atladığınızda karakterinizin özelliklerini, stat ve yeteneklerini, skill geliştirmek için kullanabileceğiniz puanlar kazanırsınız.
Bu puanları saldırı gücü, savunma, hız gibi temel özellikler ve çeşitli yetenekler arasında dağıtabilirsiniz. Yeni yetenekler ve ekipmanlar. Belirli seviyelere ulaştığınızda yeni yetenekler açılır ve daha güçlü ekipmanlar kullanma imkanı kazanırsınız. Bu, karakterinizin savaş gücünü ve oyun tarzını büyük ölçüde etkiler. Zindan ve bölge gereksinimleri. Bazı zindanlar ve bölgeler belirli bir seviyenin üzerindeki karakterlere açıktır. Bu nedenle yeni bölgeleri keşfetmek ve zindanlara girebilmek için seviye atlamak önemlidir. Throne and Liberty, zengin içeriği, geniş dünyası ve derinlemesine oynanış mekanikleri ile MMORPG severler için harika bir deneyim sunuyor. Eğer siz de yeni maceralara atılmak ve bu büyülü dünyayı keşfetmek istiyorsanız Throne and Liberty tam size göre bir oyun. Umarım bu tanıtım Throne and Liberty hakkında size faydalı bilgiler sunmuştur. Daha fazla içerik ve rehber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.